Artık devam ediyoruz. Savaş beş söyle yapmış. Abi telefon kırıldı, bana bir on dört Pro alsana bak, mütevazi davran, on dört Pro Max demedim. Değerimi bil. Doğru Savaş'ım. Dur bakayım, parası şurada bir yerdeydi. Al Savaş. Hayatına devam et kardeşim.
Ya vallahi iyi oldu kardeş buraya geldiğimiz ya. Acayip terledim ya. Kolayı da almışsın, Allah razı olsun.
Afiyet olsun ustam.
Bu ne oğlum amına?
Yok ustam.
Bunun tarihi mi geçmiş lan?
Yok, Americano ustam. Sıkıntı yok, yeni aldım.
Nedir lan?
Americano.
Senin ben vereceğin içeceğiz.
Kadersiz miyiz neyiz ya? Biz hangi çağa, hangi coğrafyaya düştük Allah kahretsin ya.
My little pony, my little pony, what is friendship all about? My little pony.
Which flute do you think sounds the best? The triple flute or the double flute?
Of, oğlum şu ezgiler var ya.
Hava sıcaklığı normal, ortam nemli. Bir bekarın avlanması için doğa elverişli, hatta mükemmele yakın. Bekarlar genelde havanın sıcak olduğu dönemlerde avlanmayı tercih etmezler.
Kolay gelsin.
Tipe bak.
Abi üç tane lahmacun. Biri acılı, ikisi acısız. Ee,
Acılı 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 büyük acılı.
iki tane büyük ayran.
Büyük ayran kim içecek? Kim içecek?
Biri küçük ayran, biri büyük ayran.
Kaşık, kaşık salata yapsana, tulum peynir atsın içine.
Ee, kaşık salata yapıyor musunuz abi?
O tulum peynirliden var ya.
Abi sen var.
Ya sen söylüyorsun, söyle oğlum ya.
Abi tulum peyniri atıyor musunuz kaşık salata?
Böyle bir tane benim ekipte de böyle bir piç var. Böyle kendin söyle dediğimde telefonu uzattığında kanka amına kodum söylemez. Telefonu ben ele alırım, yirmi otuz tane sipariş verir böyle farklı kategorilerde.
Bak bir de iki tane
Bu var ya, bu her ortamda var galiba bunlarda.
Abi sen
Ayberk yok. Ayberk fetişçi. Adam yemek yemiyor. Yemekle birlikte takılıyor lavuk. Oğlum dürüm yapıyor. Dürüm dürüm dürüm. Dürüm yapıyor. Adam pizzayı dürüm yapıyor. Dilim halinde insanlar rahat yesin diye birileri alıyor. O piç böyle dürüyor. Onu yiyor ondan sonra lahmacun gibi.
Söyledin mi Adana?
Sen daha kolay.
Dev adam babur.
Adana söylemedin ki, Adana demedin ki.
Oğlum bir tane acılı Adana söyle demedim mi ben sana?
Abi demedin lahmacun.
Allah Allah ya. La bir şey ağzından çıkan adam gibi söylemiyorsunuz ya.
Bu Joker nerede amına koyayım, geleceğim dedi gelmedi.
La bu Joker nerede dur la? La oğlum Spiderman ne yapıyorsun la oğlum? La bırak onu da.
Oğlum sağa sola atmayı bırak. Duydun mu beni? Sigorta.
Boy, you need to get up. You is not Spider-Man. Can you get up? Can you get up? Spider-Man. All right, go Spider-Man.
Çok iyi. Bu, bu nasıl bir yaprak toplama şekli? Bunny yaparak mı gidiyor? Ters bunny mi atıyor yani? Adam ters bunny yaparak evini toparlıyor lan. Ne kadar saçma bir yaratık.
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Oğlum ben hiç alarm kurmadığım için bunun nasıl bir hissiyat olduğunu galiba doğru düzgün anlayamıyorum ya.
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Rahatlıktan değil ya, düzenli uyuyordum oğlum eskiden. Eskiden durmadan düzenli uyuduğum için hiç alarm kurmuyordum. Rahatlıktan değil.
Çimene bak çimene, yeşil örtüye benzer. Çimene bak çimene, yeşil örtüye benzer. Gece gelmez ayağına, gündüz düşünde gez.
Ne güzel söylüyor lan. Harbi iyi söylüyor ha.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, iyi, bir tane Biskot Paralı, bir tane Doritos çubuğu. Thank you.
Güzel olmuş.
Kara gümrüm yanıyor, polis beni arıyor. Ara
İşte bu ya.
Mm-hmm.
Aradım bu.
Now that's what I'm talking about.
Evet bak patiyi biraz daha yukarıya doğru. Evet. Evet koçum.
Oğlum ne kadar tatlı kediler bunlar böyle.
Sen bir uza bakayım. Sen bir uzaklaş. Kediler değil, ben tek başımayım kral.
Nereye gitti o ya?
O benim dostum yani.
Sen böyle ne kadar güzel, ne kadar temiz bir kedisin şöyle biraz. Seveyim seni ben.
Sev bakayım şöyle bir Yanlış olmasın ha.
Oh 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 oh.
İki gün önce düştüm sokağa ben. Lofta kaldım yukarıda. Zengin hayatı, rich life. Ama ev sahibine ters düştüm. Benim nankör olduğumu söylüyorlar. Dostum ben kediyim. Kula minnet etmem. Anladın mı? Oğlum elini çek lan.
Tamam sakin ol. Sakin.
Oğlum şşş.
Sakin. Ben seni eve mi alsam ne yapsam acaba ya?
Bak şimdi can evimden vurdun beni.
Evde de var ya iki katlı evim var. Üst katta da kedileri ayırdım.
Ne diyorsun ya?
İki tane Scottish dişi.
Of. Yabancı.
Evet, deniz manzaralı falan yani.
Sercan Zurna.
Ama sana bir şey diyeceğim. Bana bir iç dış parazit lazım. Biraz sıkıntıdayım.
Biz seni bir veterinere mi götürsek ne yapsak ya?
Aynen öyle ya. Sen beni mi anlıyorsun acaba ya?
Bir de yıkarız seni.
Çak o zaman.
Baksana şuna, patide veriyor ya.
Ha, tırmalayayım mı seni? İster misin?
Bir de yemek ısmarlayayım sana.
Yaş mı?
Islak mama tabii ki de.
Ulan var ya harbiden bak kuru mama yedim, iki tane dişim kırıldı biliyor musun iki günde. Tam diyordum ki bu hayat yaşamaya değmez, seni gördüm.
Yine uzatmışlar.
adamsın. Bu tespite artık gerek yok, al bunu.
Aslında videolar var ya, kısa olsa çok güzel olur ha. Şakasız video çok uzadığı için şey oluyor, sıkıntı oluyor. Gülme içgüdümü mü kaybettim acaba ya? Bu güzel. Buz parmak. Windows X P. Bakugan mı lan o?
Run.
Ya Furkan ya. E niye şapurdatıyorsun ya? Midem bulanıyor, bilmiyor musun? Kaç defa söyledim sana. İnsan gibi ye. Kafa sallıyor hep. Allah'ım ya Rabbim ya. Midem, midem bulanıyor ya.
Oğlum Ağız şapurdatması benim de hiç hoşuma gitmiyor ya. Var ya böyle amına kodumu aa, bir tane vurasım geliyor ağzına böyle.
Al midem bulanıyor, yemiyorum ya.
Ama millet hiç mi ağzını böyle kapatmayı bilmiyor? Benim çevremde çoğu insan ağzını açarak yiyor ya.
Do you know how a balloon sounds in an anechoic chamber?
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ah. Ne biçim patladı lan o?
Yaptı yek ya.
Ya sen ne öküzsün ya.
Niye ya?
Romantik bir akşam yaşayalım dedik. Mumları yaktık.
Aşkım yaşıyoruz tamam yaşıyoruz. Kurbanım da karnım acıktı yani ya. E tamam akşamdan beri mum yanıyor. Hain yapar gibi.
Teşekkürler.
Allah Allah ne bana niye kalıyor yani ihale?
Git makarnanı kendin yap ye. Ben içeri gidiyorum.
Biz çıkıyoruz da eve bakabilir misin? Tamam bakarım baba.
Beyler nasıl olmuş ilk çizimim, güzel sanatlar düşünüyorum.
Güzel mizah. Giga. Benziyor bu arada. Şakasız benziyor. İyi yapmış.
Oo, bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Eşeğe bak neler yapıyor.
Aman diyete giriyordun sen.
O ney birader? O ney? O ney?
Bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ananı amıymış. O ne oğlum? Benim hayatım ya. Harbi şakasız benim hayatım. Bir saniye abi. Bu videoda ses montajı yapılmamıştır.
Brother, I'm for your new four G's on the G. I tell me to the bloody bottoms is on the me. Cause all my niggas got the out the streets. I keep on their faces out. My G, I remember the
Bro, we just finished eating pizza.
Böyle çevrenizde böyle piçler var mı kanka? Görüntülü konuşurken durduk yere muhabbetin ortasında gizli gizli fotoğrafınızı çekip sonra da S S atan. Videolar komik değil. Yo, videolar biraz komik de senin artık hiçbir şey gülebilecek neşen kalmamış, o yüzden gülmüyorsun. Aynı bana benziyorsun. Anlıyorum ben seni de anlıyorum, merak etme. Ama videolar komik yani. Normal insanlar gülüyor, biz gülmüyoruz. Neden? Reels'ın, TikTok'un göt deliği olduk. Harbiden göt deliği olduk. İzlemediğimiz video kalmadı. Bir de artık neşemiz kalmadı. O yüzden gülmüyoruz yani. Bu kadar basit. Gülme hissiyatımız yok. Bak ben istesem kendimi kassam şu an hiçbir videoya gülmem. Vallahi gülmem bak. Ama biraz kendimi zorluyorum. Azıcık eğleneyim bakayım. Eğlenmek ne demek onu hatırlamaya çalışıyorum.
Yoksa bana kalsa ben gülmüyorum yani. Evet arkadaşlar, bunu söylemenin vakti geldi. Arkadaşlar, kameranın dışında hiçbir şey gülmüyorum. Evet. Artık gerçekleri duymanızın vakti. O kadar donuk bir yüze sahibim ki, o kadar katı bir yüzüm var ki gülmüyorum kardeşim. Ama burada gülmek zorundayım. Çünkü sen de mutlu olursun belki. Gülmek bulaşıcıdır falan diyorlar ya. Biri kahkaha atsa belki diğeri de arkadan kahkaha atsa, öyle zincirleme bulaşsa bence güleriz. Bana öyle geliyor.
There you go, bro. Open that shit, bro.
Ah be kardeşim. Ah be.
Bro, what the f- my pin? Hey, how's that chip?
Çok iyi lan. Güzel taktik. Yormamaca.
Oha abi ya.
Böyle.
Ne oldu lan Alper?
Kuralları çiğnemişler. Park yapılmaz yazıyor.
Bakayım. Oğlum park yapmışlar lan.
Klasik bir e-sporcunun hayatı. Oğlum bir şey söyleyeceğim. E-sporcular ne kadar enteresan herifler ya kanka. Klavyeyi böyle kullanıyor. Mouse'u buradan böyle kullanıyor. Dibine kadar ekranı sokuyor. Ya bir tane e-sporcu yok mu amına koyayım normal böyle otursun. Şöyle dümdüz oyununu oynasın. Kalksın siktir olsun gitsin. O herhalde bir bir makarası var onun ya. Onun bir olayı var yani. Neden yok kanka öyle normal oynayan bir tane? Kolu buraya kadar alıp böyle oynamak. Galiba bir tek Shroud ya. Bir tek Shroud'da gördüm. Normal oynuyordu adam. Normal böyle klavyesini koymuş. İnternet kafede iki saatlik açtırmış gibi böyle oturuyordu. G T A Vice City'nin sanki ilk bölümlerinden sonuna kadar bitirmeye çalışıyormuş gibi amına koyayım böyle dümdüz oynuyordu, kalkıyordu, gidiyordu adam. O kim mi? Ne diyorsun la eşek? Oğlum.
My favorite video. Maybe Shroud one v four.
Bu lan.
Oh!
Shroud or Shroud? Harbiden tanımıyorsunuz mu? Bu vay amına koyayım. Oğlum. Eyvah ya, bitti galiba. Bitti, hayat bitti o zaman. Hayat bitti.
Hiçbir işe yaramayan şeyler geldi. Beş para etmeyen şeyler geldi.
Barış Y T B'nin yayınlar. Bak geliyor. Geliyor bak.
Hiçbir işe yaramayan şeyler geldi. Beş para etmeyen şeyler bende.
Oh.
Hey, hey, I'm so used to being used. So I love when you call and say
Where can I get this appraised? Quick, we gotta get the plates off. Open the garage. Let's go.
Hey guys, don't wait up. I'm working late tonight.
Öyle olabilir aslında.
Can you get your tools?
Her şeyin sona erdiğini mi düşündü? Barış Y T B bir tane şey göndermiş. Bu ne?
Fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Ne dersiniz? Dayı geldi bize sikti gitti filan derseniz demek yok.
Eh, yok estağfurullah ya.
Bakın. Dayı geldi. Şey yağlı yağlı çıkarttı biz. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Ayıp ton ben kafam. Ne yapıyor?
Ya bu ne ya? Bu videoyu bu videoyu nerede yaptırdın ya? Of. Of.
Easy motherfucking E.
Yes. İşte böyle, işte böyle, işte böyle oğlum. Bunlar enteresan bir havası oluyor ya. Abi konumuz ne? Yeni geldim. Hoş geldin kardeşim benim. Astral seyahat. Bugün uçmayı deneyeceğiz. Ne, ne olabilir kanka? Video izleriz, oyun oynarız, kapatır gideriz. Ne olacak? Astral seyahat.
Ne yapıyorsun?
Ya sen?
Mediamarkt'ta Eray Can Özkenar'ı izlemek. Mediamarkt. Mediamarkt'ta bak bu. Bu var ya, bu çocuklar manyak. Bir tanesi Mediamarkt'ta Eray Can Özkenar açmış izliyor. Yan monitörde ikili var. İnternet kafeye gideceğine oradan yararlanıyor. İkisi de Forus açmış. Yarısına kadar gelmiş kanka. Toksik. <laughs> Çok güzel yürüyor. Çabuk. Yamare yamare yamare. Aa, devamı da gelseydi keşke ya. Güzel olmuş video. Ellerine sağlık biraderim benim.